Bugünkü videomuz sihirli kutu ve toy box açma. Şimdi ilk kim açacak? Bu toy box ve sihirli kutu açmasında Eymen ve Eyüp de kutuları açacaklar. Evet, ilk sıra şimdi Eymen Bey'de. Eymen Bey, lütfen kutuyu açar mısınız?
Toy box açacağım ben bir tane.
Evet, bir tane toy box açıyor. Eymen'in toy box'una bakıyoruz. Ne çıkıyor içinden?
Oh da çıkabilir.
Ne çıktı? Çıktı. Hala çıkmıyor. Kutunda bir şeyler var.
Aynısının yeşili bana çıkmıştı onun.
Evet. Eyüp Bey lütfen.
Şey mavisi.
Lütfen müdahale etmeyelim. Şöyle bakıyoruz.
Sürahi çıktı.
Sülale çıkmış. Şimdi sıra Eyüp'te. Eyüp Bey açın bakayım. Eyüp Bey de sihirli kutuyu açıyor. Sihirli kutunun sarısı. Vış. Demek ki bu Galatasaraylı olabilir.
Şu ikisi çıktı.
Evet. Sihirli kutuyu açtı. Ne çıktı içinden?
Şu araba.
Bir adet araba ve bir adet tipi mini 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 cakızlar çıkmış.
Ne diyorsun baba?
Cakızlar.
Çakıl çakıl.
Evet. Şimdi sırada Eymen. Eymen, sen ne açıyorsun şu anda bu kutulardan?
Sihirli kutu.
Yine sihirli kutunun küçüğünden açıyor. Evet Eymen.
Şöyle göstereyim açarken.
Buyurun. Eymen sihirli kutuyu açtı. Ne bakıyor?
Çıkmadı.
Çıkmıyor. Ne biçim kutuymuş lan bu?
Bunu açayım.
Bu kutuluktan çıktı.
Açtım. Bir tane şöyle bir şey çıktı. Bir de
Evet, bir adet sakız, bir adet anahtar mı? Neymiş? Evet, bir adet oyuncak cins bir şey.
bilmiyorum ki.
Yapacak bir şey yok. Çocukları kandırmaları için bir numara. Toy box ve sihirli kutular. Acayip yalancı üçkağıtçılar desek inanmayın. Sihirli kutu açmaya devam ediyoruz. Şimdi Eyüp Bey buyurun.
Toy box. Toy box.
Eyüp Bey ne açmış? Toy box. Onda ne varmış?
Bu ne lan?
Ona lan diyor.
Ha, bu fırlıyor galiba.
O da fırlama gibi bir şey açmış.
<laughs>
Ay ya.
Evet. Şu anda yine tekrar Eyüp Bey açtı. Eymen Bey, siz ne açıyorsunuz şimdi yine?
Sihirli kutunun mavisini açacağım.
Yine sihirli kutunun mavisini açıyor. Evet, buyurun Eymen Bey. Açınız bakalım. Ne açıyor? Açıyor, açıyor.
Ana çok güzel bir şey çıktı.
Ana diyor. Ana.
Araba çıktı.
Bir adet yeşil beyaz araba.
Vın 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 vın.
Çok güzel. Çok güzel. Evet. Şimdilik bir sürü kutumuz var. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Bugünlük bu kadar.
Abone.
Abone olunuz.
Like.
Eymen Eyüp kutu açma aboneliği. Lütfen takipte kalınız.
Galatasaray.